İngiltere'de ard arda yaşanan sağlık skandalları tüm ülke genelinde tedirginliğe neden oldu. Tüm dünyaya örnek gösterilen ulusal sağlık sisteminde yaşanan ihmaller ve bu ihmallerin neden olduğu ölümler ürkütüyor. Bir hastanede bin iki yüz kişinin ölümü ardından da bir başka hastanede on altı bebeğin ihmal sonucu ölümü sisteme olan güveni iyiden iyiye sarstı.
Sağlıktaki kesintiler tabii çok e, önemli. Eğitimde belki diyebilirsiniz ki e, bir çocuğun e, biraz daha gecikmesi veya biraz daha geç öğrenmesi söz konusu olabilir ve çok tabii ki o da çok önemli. Ama sağlıkta bu tür kesintiler, e, doktor eksikliği veya yeterli derecede hastanelerin olmaması gibi konular ne yazık ki insanların yaşamına neden olabiliyor. O, o çok önemli. O, o açıdan da sağlık alanındaki kesintiler birçok insanı etkilemeye başladı.
Rakamlar yüzde doksan sekizini İngilizlerin oluşturduğu bir bölgede yaşanan ölümlerin sadece yüzde ikilik azınlıkların içinden çıktığını ortaya koyuyor. Bu da ihmallerle gelen ölümlerin ardında bir ırkçılık mı var sorusunu akıllara getirdi. Ama bu soru hala yanıtsız. Eğer siz de yaşadığınız bölgede bir ırkçılığa maruz kaldığınızı düşünüyorsanız çaresiz değilsiniz.
Irkçılığa maruz kalmışlarsa durumun özelliklerine göre e, şikayet mercileri söz konusu olabilir. Eğer ırkçılık sonucunda herhangi bir biçimde zarar görmüşlerse bundan dolayı da hukuksal olarak belki tedbirler alınabilir o, o sağlık kuruluşuna karşı. Kendinizi mağdur durumda hissediyorsanız veya ırkçılığa e, e, uğradığınızı düşünüyorsanız ve zarar gördüğünüzü düşünüyorsanız bu konuda bir uzmana danışmanızda fayda var.
Kaza davalarında uzman avukat Serpil Ersan sağlık konusunda yaşanan skandallar konusunda uyardı. Başınıza ne gelirse gelsin bir uzmandan tavsiye almadan hareket etmeyin dedi. İngiltere'de yaşayanlar için sağlık konusu problem. Buna bir de yaşadığınız ülkenin dilini iyi konuşamamayı ekleyince bir başka problemin kapısı aralanıyor.
İlk ana dilleri İngilizce olmayan kişiler e, en büyük darbe yiyenlerden birisi. Çünkü hastaneye gittikleri zaman kendilerini açıklayamadıkları zaman öncelikle tercüman sorunuyla karşılaşacaklar. Tercüman sorunu olmasa bile bunlar zaten yabancı, hata yapsak da fazla sorun olmaz. E, seslerini çıkarmazlar. O açıdan da e, ne yaparsak yapalım o kadar sorun değil ki e, nereden akıllarına gelecekler kendilerine e, haklarını aramak e, deyip e, çok fazla baştan savma hareket edebilirler. Bu da ne yazık ki söz konusu.
Tüm yabancılar gibi İngiltere'de yaşayan Türkiye'liler için de büyük problem bu. İstediğiniz tedaviyi yaptırmak bir yanda doğru tedaviyi uygulatmak dahi problem olabiliyor.
Yabancılar açısından veya bu ülkede yaşayan Türkiye'liler açısından uzun kuyrukların dışında İstedikleri tedavi zamanında e, yaptıramama, e, uzun süre bekleme e, ve hatta e, kendilerini tam e, ifade edememelerinden kaynaklı olarak yanlış tedavilere kadar durum söz konusu. Ne tür e, e, hatalar olabiliyor? O da, o da çok e, geniş bir e, alan. E, mesela size e, ameliyat sırasında e, yanlış ameliyat olabilir. E, diyelim ki böbreğinizi e, evet, e, ile ilgili bir ameliyata giriyorsunuz ama bağırsaklarınıza zarar veriyorlar. Bu tabii ki çok belirgin bir hata. Veya mahalle e, doktorunuz e, sizi fazla kale almadığı için sürekli mide ağrısından gidiyorsunuz, geliyorsunuz. E, bir şey değil de strestir deyip geri yolluyor uzun bir süre. Arkasından bakıyorsunuz ki mide kanseri ve e, yaşamınızla, e, e, ölümle karşı karşıyasınız. E, teşhislerde hatalar olabilir, uzun bir süre teşhislerdeki hatalar olabilir.
Sağlığımıza iyi bakmak önemli ama rahatsızlık çoğu zaman bizim elimizde olmadan geliyor. Bu durumda acil servisin kapısını çalmak kaçınılmaz. Ama acil servislerde de durum pek iç açıcı değil.
Acil bölüm, bölümlerde yaklaşık beş saat bekliyorlar. Yani bu korkunç bir, hatta e, insanda çok ciddi bir ağrı var, çok ciddi bir yaralanma var. E, bazen o, o kişiler bile beş saat e, bekleyebiliyorlar. E, yeteri derecede e, doktor veya o dönem, o dönem hasta olmasa bile minimum beş saat bekletme diye bir politika da var. Mesela o kişi geldiğinde on kişi varsa ve beş saat beklemesi gerekmiyorsa, e, çoğu zaman hastanelerde buna rağmen beş saat bekleyen kişiler var. Bu da e, alışmasınlar, her zaman buraya gelmesinler, iki saatte görüldü, görülüp de e, tekrar e, burada büyük bir yığılma olmasın e, taktikleri de e, ne yazık ki gündemde. Aynı zamanda da e, hastanelerin kapatılması gündemde. E, diyelim burada Chase Farm, Kuzey Londra'da Chase Farm Hastanesi'nin kapatılması. Bir taraftan uzun bekleme kuyrukları olduğuna ilişkin tedbirler alınıyor denilmesine rağmen hastaneleri kapatarak bu kuyrukları nasıl azaltılacaklarını düşünüyorlar. O, o da çok ayrı bir tartışma konusu.
Sağlığımıza iyi bakmak önemli ama rahatsızlık çoğu zaman bizim elimizde olmadan geliyor. Bu durumda acil servisin kapısını çalmak kaçınılmaz. Ama acil servislerde de durum pek iç açıcı değil. Hastanelerde size uygulanan tedavilerde nedeni her ne olursa olsun bir yanlışlık yapılmışsa buna karşı yapmanız gerekenleri biliyor olmak önemli. Bu noktada uzman tavsiyesi olmazsa olmaz.
Bir ameliyat veya tedavi yöntemi sunulup e, onun riskleri size açıklanmadan tedavi uygulayabilirler. E, bir tedavinin e, riski size gerçekten de çok büyük zararlar getirebilir. Eğer bu riskleri bile bile tedaviye e, izin ver, vermiyorsanız ya da izin veriyorsanız sizi zor durumda bırakabilir. Çünkü e, riski göz önünde bulundurduğunuz belki o tedaviyi kabul etmek yerine başka bir tedavi veya benzer bir tedaviyi belki seçebilirsiniz. E, bu e, tabii ki çok önemli.
E, bütün bunların sonucunda herhangi bir üçünde zarar gördüğünüzü düşünüyorsanız, e, kesinlikle o konuyla ilgili e, bir uzman bir kişiye danışmanızda fayda var. E, çünkü bundan dolayı e, bir belki de size doğru tedavi yapılması için e, araştırmalara girip yakınken hayatınıza yönelik tedbirler alınabilir. E, eğer zarar görmüşseniz de e, ondan dolayı eğer gelir kaybınız olmuşsa, yaralanmışsanız, acı çekiyorsanız, bir e, diyelim ki dizinizdeki bir ameliyata giriyorsunuz, basit bir ameliyat gibi giriyorsunuz, sonra neredeyse yürüyemeyecek pozisyona gelip de işinizi kaybedebiliyorsanız, diyelim araba kullanan bir kişiyseniz ve arabaya bağlıysanız, dizinizden dolayı artık araba kullanamıyor biliyorsanız veya acılar içerisindeyseniz her zaman, çünkü migreniniz arttıysa kullandığınız ilaçlardan dolayı,
Kimi zaman bu tür ayrıntıları düşünecek durumda olmuyor insan. Bilhassa beklenmedik bir anda karşılaşılan acil durumlar karşısında çaresiz kalabiliyor. Bu durumda atacağınız adımlar önemli. Uzmanından gelen ses size doğru yolu gösterecek.
acil müdahale edilmesi gereken durumlarda zaten kendiniz bilincinde değilseler yakınlarından bu onayı almak zorundalar. Kendilerinin bilincinde olun. Bilinciniz yerindeyse ve uzun süreli bir tedavi süreciyle ilgili sizden onay almaya çalışıyorlarsa belki o dokümanları imzalamadan önce risklerinin tamamen size açıklandığına dair bir kişi veya bir tercüman aracılığıyla veya yakınınızın size çevirmesi aracılığıyla riskleri anlattıktan sonra ameliyata girmenizde fayda var. En basit bir diş ameliyatı bile ölüme neden olabiliyor. Bu, ama onun risklerini açıklarlarsa size, derlerse ki yüzde üç oranında diyelim ki e, genel e, e, uyutularak yapılan bir e, e, ameliyatta yaşamınızı kaybedebilirsiniz. Eğer bu riski biliyorsanız ve buna rağmen alıyorsanız o riski, o sizin vereceğiniz karar ama hiçbir şey olmayacak, sorun değil, hemen şuraya imzala, ameliyata alınacaksınız e, diyorlarsa e, tabii ki orada büyük bir sorun var. O risklerin ciddi bir şekilde e, eğer e, dili bilmiyorsanız size birisinin anlatması koşuluyla o belgelerin imzalanması gerekiyor.